Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın deprem bölgesindeki kalıcı konutların inşası için çalışmaları devam ediyor. Biz de bugün o çalışmalardan birinde Gaziantep'in İslahiye ilçesindeyiz.
İslahiye ilçesinde devam eden projemiz on yedi bloktan üç yüz doksan dokuz konuttan oluşmakta. on yedi bloğun on birinde kaba inşaatı tamamlamış bulunmaktayız. Bloklarımız yatay mimariye uygun olacak şekilde tasarlandı. iki artı bir ve üç artı bir dairelerden oluşmakta.
Şu anda yapımı tamamlanmış bir dairenin içerisindeyiz. İşte buradaki konutlar tamamlandığında geniş mutfağıyla, ailenin ortak vakit geçirme alanı salonuyla, ebeveyn odası ve çocuk odasıyla depremzede ailelere güvenli bir yaşam imkanı sunacak.